Brookhaven. Fakat like attığınız zaman
Yeni bir işte çalışıyorum.
Şimdi like atmanızın vakti geldi.
Bir, iki, üç. Teşekkürler. Her neyse, vakit kaybetmeden göreve geçelim ama evleri dolaşmamız gerekecek.
Hadi evleri gezelim. Evet, bu evi bir deneyelim.
Okay.
Evet, görevimizi yapıp gidelim. Evet, like atın ve yeni mesleğe geçelim. Yaşasın, biri like attı da.
Neden AVM'deyiz?
Kıyafetlere bakarsak sanırım pizzacı olduğumuzu anlayabiliriz. O zaman devam.
Aşçı, aşçı yok musun? Aa,
Ama burada kimse yok.
O zaman iş başa düştü.
2 hours later.
Huh?
Her neyse. Pizzacı mesleğini beceremesek de
Temizlikçi de çok kazandık.
Her neyse. Oku görüyor musun? Altındaki abone ol tuşuna bas. Bildirimleri aç ve like at. Bunları yaptıysan
Sen benim gerçek bilim kimsin?
Hoşçakalın.